Çok kıymetli öğretmenlerim, çok değerli İmam Hatip Lisesi'nden arkadaşlarımız, onların sevgili aileleri, çok değerli misafirler, sevgili çocuklar. Yaklaşık bir ay önceydi, Ramazan'ın ilk günleri. Eyüp Demirhan Hocam, Fatih Koç Hocam'la Mehmet Fatih Altıntaş hocalarımız beraber bir ortamda sohbet ettik. Dedik ki bu İmam Hatip mezunlarını neden bir araya getiremiyoruz? Yıllardır birkaç defa mücadele edildi, uğraşıldı. Tam olarak bir organizasyon yapılamadı. Dedik ki o zaman bir iftar programıyla, Ramazan'ın bereketiyle, feyziyle bu buluşmayı gerçekleştirelim diye düşündük. Hatta dedik ki Ramazan'ın son günleri olsun. Arife ya da Arife'den bir gün önce olsun ki bayram nedeniyle memleketimize gelenlere de kolaylık olur. Çünkü Elmalı İmam Hatip Lisesi'ni bitirmiş, yurdun değişik yerlerinde görev yapan yüzlerce, bilmiyorum belki de binlerce arkadaşımız, büyüğümüz, kardeşimiz var dedik. Bugün bu vesileyle toplanmış bulunmaktayız. Görüyorum ki birçok insan bugün yıllar önceki arkadaşlarıyla hasret giderdiler. Hasret giderme imkanı buldular. Sadece hasret gidermekle kalmadık. Gelecek nesillere, çocuklarımıza, kardeşlerimize de İmam Hatip ruhunu bir nebze olsun anlatabilme imkanı bulduk. Ben her zaman söylemişimdir. İmam Hatip Lisesi mezunu olduğum için her ortamda gurur duydum. Sıkıntılarını görmüş olsak da özellikle 28 Şubat döneminde, daha öncesinde, daha sonrasında İmam Hatip Lisesi mezunu olmanın zaman zaman sıkıntıları varsa da bunun güzellikleri, gururu her zaman daha fazla olmuştur. Çünkü biz İmam Hatip Lisesi'nde okurken sadece öğretmenlerimizden bir şeyler öğrenmiyorduk. Bizden büyükler de aynı zamanda bize öğretmenlik yapıyordu. Hiç unutmuyorum. Daha küçücük ortaokul çağlarındayken üstlerimize, yani bizden birkaç yaş daha büyük olan abilerimize, ablalarımıza bakarak onları kendimize model olarak kabul ederek gayretli bir şekilde derslerimize çalışıyor, yaşantımızı buna göre şekillendiriyorduk. Nitekim Elmalı İmam Hatip Lisesi öyle bir noktaya gelmişti ki, özellikle benim de öğrenim gördüğüm 1985-1992 yılları arasında adeta bırakın Elmalı'yı, Antalya'nın standartlarının bile çok üzerine çıkmış müthiş bir başarılarla dolu okul haline gelmişti. Sadece üniversiteyi kazanma açısından değil, spor müsabakalarını hatırlarım. Şu kapalı spor salonunun dili olsa da anlatabilseydi.
Bizler daha küçücüktük, büyüklerimizin voleybol maçında, basketbol maçında, diğer müsabakalarda, yine şu güreş sahamızın tahta tribünlerinin keşke dili olsaydı da anlatsalardı. Öylesine güzel maçlar, öylesine güzel müsabakalar olurdu ki, 19 Mayıs'larda öylesine güzel yarışmalar olurdu ki, bizim için adeta büyük bir mücadelenin, büyük bir çekişmenin, rekabetin örneğiydi bunlar. İmam Hatip Lisesi her zaman bütün bu müsabakalarda istisnasız başarılı olurdu, birinci olurdu. Bununla da kalmazdı. Bilgi yarışmaları yapılırdı eskiden. İnşallah yenilenir bunlar, değerli Milli Eğitim Müdürüm de burada. Bu bilgi yarışmaları, bu spor müsabakaları ilçenin eğitim kalitesini de yükselten şeyler. Hiç unutmam, ben de bir gün bilgi yarışmasında okulumuzu temsil etmiştim. Açık ara birinci olmuştuk. Ama birinci olmak yetmiyordu. Çok mutluyduk. Bir gün sonra değerli müdürüm, kendisi de burada, kendisini her zaman büyük bir saygıyla ve şükranla yad ederiz. Hem yüzüne karşı hem arkasından bilirsiniz. Maksud Esen hocam çağırdı. Rahmetli arkadaşım, çok değerli arkadaşım. Allah cennet mekan etsin, Alparslan Altıntaş'la. Yine şu anda hakim olan Havva Bağlı ismindeki arkadaşımızla biz açık ara birinci olmuştuk bilgi yarışmasında. Bir sabah müdürümüz bizi çağırdı. İyi dedik, herhalde bizi ödüllendirecek. Maksut hocam bize bir fırça, iki tane tokat. Allah Allah. Dedik ya biz İmam Hatip'i birinci yaptık. Hem de açık ara birinci yaptık. Dedi ki, oğlum gülmeyeceksin lan dedi. Sahnede gülmeyeceksin dedi. Biz biraz fazla gülmüşüz. Mutluluktan fazla gülmüşüz, işi şımartmışız. İşte sevgili gençler, İmam Hatipli olmak sadece başarılı olmak değil. İmam Hatipli olmak böyle bir şey olmayı o günlerde bize çok değerli hocam Maksut Esen hocam öğretti. Değerli sevgili arkadaşlarım, vakit dar. Çok uzatmak istemiyorum. Ama İmam Hatip anıları o kadar çok ki birçoğumuz birçok yerde bunlarla birbirimize mutluluk kaynağı oluruz. Ama biz üniversiteyi 92 yılında sınıfımızın tamamı kazanmıştı. Bu başarıyla da bırakın Elmalı'yı, Antalya'yı, Türkiye birinciliği ünvanını kazandırmıştık. Bugün o dönemden, yine ondan öncesinde ve sonrasında birçok hocamız, işte biraz önce gördük, Akdeniz Üniversitesi'nin Hukuk Fakültesi dekanı olmuş değerli abimiz, öğretmenlerine ayrı ayrı plaket verdi. Ben içinizden çıkan bir kardeşiniz olarak bugün Elmalı'yı yöneten Elmalı Belediye Başkanı olarak karşınızda bulunmaktan. Yine çok değerli kardeşim, ismini sayamayacağım birçok insan. Yine doçent doktor Veli Yazısız, bugün burada gördüm kendisini. Birçok arkadaşımızı, Durmuş abiyi gördüm, uzun yıllardır görmüyordum, İstanbul'dan gelmiş.
Daha göremediğim birçok büyüğümü bu vesileyle buluşmuş ve kavuşmuş olduk. Hasret gidermiş olduk. Ben şimdi buradan bir hem ricada bulunuyorum hem de bu organizasyona katkısı olan bir kardeşiniz olarak diyorum ki bunu artık böyle bırakmayalım. Geleneksel bir hale getirelim ve her yıl yazın mutlaka Ramazan ayında iftar, Ramazan ayı dışında da mutlaka bir buluşmayla bu buluşmaları sürekli hale getirelim. İnşallah Milli Eğitim Müdürüm anlattı. Gelecek sene hemen şu karşıdaki arsanın bütün hazırlıkları tamam. Ödeneği tamam. İhalesi de yapılmak üzere. Şu görmüş olduğunuz bina İmam Hatip Lisesi'nin orta kısmı olarak tamamlandı. Buraya da inşallah bir lise, liseyle beraber de bir pansiyon yaptıracağız. İnşallah bu mahalleye de bu iki okulun arasında da güzel bir cami yapmak hepimize nasip olur diyorum. Değerli hemşehrilerim, ben 11 yıl AK Parti İlçe Başkanlığı yaptım. AK Parti İlçe Başkanlığım dönemimde birçok kez İmam Hatip Lisesi'nin velileri, Okul Aile Birliği Başkanları bana gelmişti. En son bundan 4-5 sene önce eski okulumuzu istiyoruz demişlerdi. Atelen Tepesi'ndeki eski okulumuzu İmam Hatip'e tekrar kazandıralım. Biliyorsunuz 28 Şubat döneminde okulumuz kapatılmıştı. Başka okul olarak kullanılmaya başlanmıştı. Ben o zaman yanıma gelen velilere ve öğretmen büyüklerime şunu söylemiştim. Hayır, Elmalı'nın İmam Hatip Lisesi'nin eski binasını almayacağız. Çünkü o bina Elmalı İmam Hatip Lisesi'nin öğretmenlerinin, velilerinin, hatta bütün Elmalılı hemşerilerimizin yardımlarıyla o hale geldi. Kimisi bir kilo buğday, kimisi iki tane davar, kimisi bir tane bilezik vererek o binayı bu hale getirdi. Devlete millet o binayı yaparak hediye etti ama devlet milletin elinden geldi, binaya el koydu. Bizim devlet olarak, hükümet olarak Elmalı'ya büyük bir İmam Hatip Lisesi borcumuz vardır demiştim. O binayı alırsak yeni bir okul yaptıramayız. Birkaç sene daha sabredelim. İnşallah pırıl pırıl, gıcır gıcır İmam Hatip Lisesi Ortaokulu, İmam Hatip Lisesi pansiyonu ve binasıyla, camisiyle yüzyıllar boyunca 1000 yıl sürecek dedikleri karanlığı aydınlatacak İmam Hatip Lisesi'ni, Elmalı İmam Hatip Lisesi'ni birlikte inşa edeceğiz demiştim. Hamdolsun. Geçen Ramazan'da bugünlerde temelini attığımız bu binanın önünde bugün bu programı yapıyoruz. Rabbim bize sağlık ve sıhhat versin. Afiyet versin. Gelecek senede inşallah yeni yapılacak olan İmam Hatip Lisesi'nin binasının önünde bize bu yemeği, bu buluşmayı yapmayı nasip etsin diyorum. Hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyor. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Sayın Başkanımıza bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Eğer anılarını anlatmak isteyen, konuşmak isteyen, paylaşmak isteyen varsa buyursun, mikrofonu kendilerine takdim edelim. Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Viyana'ya uzanır benim elim. Malazgirt'ten Viyana'ya uzanır benim elim. Geliyorum sevinin ben, ben İmam Hatipliyim. Geliyorum sevinin ben, ben İmam Hatipliyim. Geliyorum sevinin ben, ben İmam Hatipliyim. Geliyorum sevinin ben, ben İmam Hatipliyim.
Hayır, ben video TS'yi aç diye, aç diye, aç aç. İkiye geç. Ben çekimdeyim şu anda ya. Çekim yapıyorum ben, İmam Hatip Lisesi'nin gecesi vardı.